Arkadaşlar şimdi ısı ile enerji geçişine geçeceğiz ama bu kısma geçmeden önce kafanızda genel bir haritayı oluşturmak istiyorum. Öncelikli olarak ben enerji geçişinden bahsetmiştim. Hatırlarsanız geçen hafta kapalı sistemler ve açık sistemlerden bahsettik. Kapalı sistemlerde sistem sınırlarından kütle giriş çıkışının olmadığı, enerji giriş çıkışının, enerji giriş çıkışı dediğimizde ısı ve işin girip çıktığından bahsetmiştik. Açık sistemlerde ise hem kütle giriş çıkışı var, hem ısı giriş çıkışı var, hem iş giriş çıkışı var. Arkadaşlar genel olarak düşünecek olursak o zaman bir sistemin sınırından enerji üç şekilde geçebiliyor. Kütle ile kütlenin sahip olduğu enerji ve birinci derste az önce anlattığım kısım tamamıyla kütlenin sahip olduğu enerjiyi veriyor. Şimdi arkadaşlar ısı ve işle alakalı kısa bilgi vereceğim. Genel haritayı oluşturuyoruz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, unutmayın. Sistem sınırından geçen enerjilerden bahsediyoruz. Kütle, kütlenin sahip olduğu enerjiyi ben E dedim az önce. U artı kinetik enerji, potansiyel enerji dedim. Kütlenin sahip olduğu enerji. Şimdi arkadaşlar ikinci kısma geçiyoruz. Isı ile enerji geçişi. Arkadaşlar bir kapalı sistem sınırlarından e, enerji biliyorsunuz iki şekilde geçiyor. Isı ve iş ile geçebiliyor. E, şimdi ısının tanımı yanlış anlaşılabiliyor. Isı dediğimizde işte sıcaklıkla karıştırılabiliyor. Arkadaşlar sıcaklık termo, e, termofiziksel bir özelliktir. Yani e, termofiziksel özellik derken bir maddenin sahip olduğu yeğin bir özelliktir. E, mesela işte bu titreşim kinetik az önce bahsettiğimiz şeyden bahsediyorum. Neydi arkadaşlar? Moleküllerin sahip olduğu kinetik enerji arttığı zaman sıcaklığı artıyor. Peki bu sıcaklığı arttırmak için benim bu sisteme ne vermem gerekiyor? Isı vermem gerekiyor. O zaman ısı tanımı ne zaman ortaya çıkıyor? Isı tanımı arkadaşlar tamamıyla sınırdan geçiş olduğu zaman ortaya çıkıyor. Yani tekrar söylüyorum. Isı dediğim ifade, yani bir madde şu kadar ısıya sahip de, demek yanlış bir ifadedir. Bir madde şu kadar ısı yayar. Yani kendi sınırlarından dışarıya arkadaşlar Q kadar bir ısıyı atar demek istiyoruz. Bu o zaman ısı tanımının ifadesinin ortaya çıkabilmesi için öncelikli olarak ne olması lazım? Sıcaklık farkının olması lazım. Bu ortamın sıcaklığı dış ortamın sıcaklığından yüksek. O zaman ne yapıyor? İkinci kanuna göre yüksekten düşüğe ne yapıyor? Isı transferi oluyor. Isı o zaman geçişin olduğu, yani sınırdan geçiş olduğu zaman arkadaşlar ortaya çıkan bir ifadeymiş. Bu tanım çok çok önemli ısının mantığını anlayabilmek için ki termodinamiği arkadaşlar alıyorsanız ne öğrendiniz dediğinizde en temel olarak yani ısı ile sıcaklık arasındaki farkı da bilmek arkadaşlar bu işin bence önemli yönlerinden bir tanesi. Sıcaklık termo, buradaki sahip olduğu özellik arkadaşlar.
Ee, ısı ise sınırdan geçen enerji. O sistemin sınırından geçen enerji. Ben vücudumdan, e, benim vücudum şu kadar ısıya sahip, yanlış. Benim vücudumdan şu kadar ısı yayılıyor demek arkadaşlar doğru bir ifade olacaktır. <clears throat> Öncelikli olarak ısı dediğimizde arkadaşlar neyi bilmemiz lazım? Bir kere adiabatik tanımı önemli. Adiabatiği az önce söylemiştik. Adiabatik neydi arkadaşlar? Sistem sınırlarından ısı giriş çıkışının olmadığı sisteme biz ne diyoruz? Adiabatik sistem diyoruz. Yani buradaki arkadaşlar ne yapıyor? Ee, ısı geçişin olmadığına işaret ediyor. Onun haricinde ısı arkadaşlar birim olarak baktığımızda şuradaki tabii farklı şekiller tanımlanabilir. Kütle ile aktarılan enerjiyi ben E kütle olarak yazacağım. Ee, eğer başka bir şey daha güzel gelmezse E K olarak arkadaşlar bahsetmiş oluruz. Kütle veyahut da E kütle falan yazabiliriz. Onun haricinde arkadaş veyahut da E sistem diyebiliriz. O daha güzel bir ifade olur. Şimdi ısı için düşündüğümüzde arkadaşlar birimimiz Q arkadaşlar. Q bize neyi veriyor? Birim olarak baktığımızda kilojül cinsinden. Eğer birim kütleyi de e, düşünecek olursak